Ama biz uzun ilişkiyle başladık. Uzaktan ilişki. Uzun ilişkiyle...
Ha, ben de diyorum ne diyor?
<laughs>
Doğruyu söylemiyor.
Doğruyu söyle, ne buldum ben de? Yok yok, ben alırım müziği ya.
Söylersin.
Sen devam et ya Allah aşkına.
Yo yo telif.
<laughs> Bir tane söyledim. İki hakkım kaldı. <laughs> Keşke evde bir kadın olsaydı.
Hayır.
Oo, ke-
<laughs>
Keşke evde bir kadın olsaydı da çekime kahveleri yetiştirseydi.
Senin ağzını burnunu kırsaydı, hak ettiğin muameleyi gösterseydi.
Ki görüyorum. Anlatın, ne yaptınız?
Selam.
Selamlar.
Hep şov.
Evet.
E, selam bir şey. Selamdan da şov olur mu? <laughs> Yok, şov değil, tamam, okey.
Yani.
Herkese merhaba.
Asıl şov bu lan, bu ne?
<laughs>
Herkese kucak dolusu sevgiler.
Selamlar olsun. <laughs>
Beni kapatıyorsun öyle yapınca.
Aga be.
Beni kucak dolusu sevgilerde ben kalmıyorum.
Kucak dolusu sevgiler dedim sadece. Tamam işte, kucak dolusu sevgiler sensiz. <laughs>
Boşayacağım, yemin ediyorum boşayacağım. Boşayacağım. Dümdüz boşayacağım. Boş ol. Bir tane söyledim. İki hakkım kaldı. <laughs> Bir, bir, boş oldu olur mu bu?
Ya bir anda çarptı yani.
Düşün, üçe tamamlarsan neler olacak?
<laughs> Hiçbir şey olmayacak. Hayatımı yaşamaya başlayacağım. Her şey çok mutlu, her şey çok güzel. Böyle bir anda pes pembe göreceğim dünyayı. O yani.
Işık göreceksin falan. Gel gel diye.
Üç, <laughs> ay, o, <laughs> üçüncüyü dediğim anda bir ışık gelebilir yani.
<laughs> Büyük ihtimalle. İlk de bu olduysa.
<laughs> Yani gerçekten harbi harbi ilişki konuşmaca. Yani e, tabii ki özelimizi paylaşmayacağız. Yani eğer paylaşırsak burada benim can güvenliğim söz konusu. Gündelik hayatta yaşadığımız, e, eşlerimizle, sevgililerimizle ilgili sorunlarımızı masaya yatırdığımız, bununla ilgili muhabbet ettiğimiz bir şey olacak. Geriye kalanı bunlara bırakıyorum. Bunlar dediğim şu Özge, bunu daha önceden tanıyorsunuz kardeşim. E, bunu tanımıyorsunuz, yeni. <laughs>
Yemin ederim amel defterini düreceğim.
Yemin de edemedi.
<laughs> Yemin ederim.
Ediyorum. Şuraya bak, masa bok içerisinde. Dün yediğimiz kırıntılar duruyor.
Bak esprimi yedi ya.
Ben de yere atıyorum. <laughs>
Ya yemin ederim ümüğünü sıkmamla aramda sadece şu bardak var. Bardağımı kafasında kırayım yoksa direkt ümüğünü mü sıkayım bilmiyorum.
İlişkileri mi konuşacağız yoksa sizin ilişkinin tatsızlığını mı konuşacağız?
Ümük neresi? <laughs> Ümük neresi?
Getir.
<laughs> Yok.
<laughs> Getirsin ya.
Yok, hayır.
Çok dürüst.
Getir de göster.
Öyle değil. Sen, sen biliyor musun Ümük neresi?
Hayır.
Aman. Şimdi biz yaklaşık dört sene önce başladık. dört seneye geçti mi? Geçti. Bu dört senelik cehennem azabı içerisinde biz nasıl başladık lan? <laughs> Hı. Ya birbirimizi gördük, gençler birbirini görmüş, beğenmişler. Tamam mı? Gördük, beğendik birbirimizi. Sonra ama ben nerede gördüm? Ben internette gördüm. İnternette gördüm, beğendim bunu. Bu da beni beğenmiş. Böyle bir yazışmaya başladık. Tabii ben sağlam bir giriş yaptım böyle. Burç burç tabii kızım öyle.
Koyarız buraya bu yazışmayı.
Evet. Ben merhaba, ne yaptın, nasılsın filan diye girmedim. Aa, en sevdiğim burç diye girdim. Bak hatırlıyoruz. Dört buçuk sene önce. Yani
Görselini daha geçen gün yolladım sana.
bir burç sormamla <laughs>
<laughs> Konu nerelere
Nerelere geldik?
dört, evet yani dört, dört buçuk sene gitti.
geldi?
Böyle puf dedi gitti. Ama biz uzun ilişkiyle başladık. Uzaktan ilişki. Uzun ilişkiyle.
Ha, ben de diyordum ne diyor?
Aha!
Çok da ciddi görünüyordum ya.
Uzun ilişki olmaz.
Evet.
Sazı eline aldı ve nasıl çalınıyor dedi.
Bıraktım.
Bir de konuşturmuyor ya.
Sazı şuradan şuraya koydum. Ben hemen ciddiyetimle bütün bu e, zevzekliği toparlıyorum şu anda. <laughs> Uzaktan ilişki olmaz dedik. De, de, demedik. <laughs>
Biz ne bok yedik ya.
Ya çok kötüyüz bugün.
Biz ne bok yedik.
Evet ya, bugün niye konuşamıyoruz? Uzaktan ilişki olur diyerek biz başladık. İnsanlar genelde hep uzaktan ilişki olmaz da yürütemezsiniz de vesaire vesaire dediler. Biz dört buçuk senenin dört senesini uzaktan geçirdik. Yani ilişki.
Uzaktan ilişki olur benim için hiçbir zaman okey değildi.
O zaman niye girdim bu ilişkiye? Niye benim hayatımı mahvettin?
Senin vaatlerinle ben her hafta gelirim. Neredeysen oraya gelirim.
İzmir'e her hafta Osman Gazi Köprüsü'nden geçiş ücretlerinin eskiden bile pahalı olduğu o dönemlerde gelirim dedim.
Bu ilişki nasıl başladı o zaman? Yani bir taraftan bir taraf gelmeyi vaat etti ya, akıl etti en azından.
Bence birbirimizi yanlış anlamışız. Hemen burada bırakıyoruz. <laughs> Bunun iki senesi zaten pandemiydi. İki buçuk senesi falan değil mi? Pandeminin ortasında tanıştık.
Nisan on iki pandemiydi. Biz Mayıs yirmi birde tanıştık. Bir ay olmuştu pandemi.
Ama ondan sonra yaz açıldı ya.
Yaz açılma.
Yaz açıldı.
<laughs> Yaz açıldı.
<laughs>
<laughs> Bu evlilik tarihi tanışma tarihiniz yüzünden mi yirmi bir Mayıs almışsınız?
Hı hı.
Aa çok iyi.
Evet.
Ben onu hani
Onu da o buldu. Yani şimdi hakkını yiyemeyeyim. Yiyemeyeyim. Yemeyeyim.
yiyemeyeyim.
Yemeyeyim.
Yiyemem.
Yemeyeyim.
Allah nasip etmesin hakkını yemeği.
<laughs>
Yiyemem.
Yiyemeyeyim. <laughs> İki gözüm önüme aksın ki. <laughs>
Kur'an musab.
Bokuna yoğurda kayayım.
Ye ye ye.
Bizim ilişkimizle ilgili çok konuşulacak bir şey yok sonuçta, durum ortada yani. Neyini konuşalım? Genel olarak yani biz hiçbir zaman şey olmadı. Evet, uzaktan ilişki yürüttük ama son iki yılında e, her hafta sonu bir aradaydık. Hatta haftanın dört günü bir aradaydık. Dolayısıyla çok da uzaktan bir ilişki diyemeyiz.
Yok, Titanic batıyor da şey oldu diye.
Hikayenizi çok anlatmaya girdi şeyden ya. Yani uzak mesafe ilişkisini soracağım diye.
Ben, ben oraları minik minik keseceğim.
Ha öyle.
Abicim bana bırakın siz. Ne konuştuğumuzu, evet aynen öyle.
Kaneviçe gibi işleyecek.
Düz.
Benim olayım o. Ben bir şey yaptım mı insanlar ne yapacağımı ilk önce baştan anlamazlar. Ama sonra bir yaparım, aa öyle mi oldu filan derler.
Gerçek.
Öyle mi oldu diyorlar. <laughs> İnsanlara bak, öyle mi oldu? Vurguyla çok şey diyeceğim.
Bok gibi insanlarla muhatap oluyor musun?
Öyle mi oldu?
<laughs> Öyle mi oldu? Seni eğiliyorlarmış ya.
O öyle mi oluyor? <laughs> Bu arada nihayet iki kadının olduğu evde kahvelerimiz çekimin otuz beşinci dakikasında geldi.
Ee,
Dolapta kalmış süt geldi.
Genelde sütler dolapta kalır. Gözün üstünde kaş var şekli bir konuşma.
<laughs> Bunun kaşlarından bahsedeceksek. <laughs>
o sırada benim Mart Jonathan Livingston'lar.
Özür dilerim, çok orta açtım o gibi oldu ona.
Evet ya.
<laughs> Ama yemin ederim öyle değil.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Acı gerçekler.
Bir de yakına almışız kadrajda iyice. Sadece kaş görüyorlar şey.
E, ne diyorduk?
Şimdi bu başı kesilmiş tavuk gibi ortalarda dolanıyordu. Tuttum bunu kolundan.
Benlik bir şey var mı abla diye dolanıyordum.
<laughs>
<laughs>
Dedim ki sen hayırdır dedim, ne ayaksın? <laughs> Sonra bu işte emin falan bir şeyler bir şeyler. <laughs> Aynen böyle
Öyle birine nasıl baktın? İmi imi falan.
Ya bu arada <laughs> bu arada Twitter'da bir şey gördüm.
ben bunun ağzını burnunu kırabilirim dedim.
Ona çok gülüyorum gerçekten. Eşinden üç ay daha küçük olan bir adamın hikayesi. Çocuğuna anlatıyor. Çocuğunu anlatırken şöyle anlatıyor. <laughs> Çocuk soruyor işte, baba nasıl tanıştınız filan diye. Oğlum ben parkta oynuyordum. Anan geldi beni aldı. <laughs> Kolumdan tuttu götürdü. Üç ay ya. Ya gerçekten helal olsun. Çok güldüm ona. <laughs> Evet, beni kolumdan aldı. Böyle kötü hayattan, şeylerin elinden kurtardı. <laughs>
Yani sıyırdım aldım. Ondan sonra çok direndi.
Evet.
<laughs> Çok çırpındı.
Belirli alışkanlıklar var.
<laughs> Ondan sonra çırpındı etti bilmem ne ama.
<laughs> Yüksündüm.
<laughs>
Bu hikaye benim gözümden hiç böyle olmadı biliyorsunuz değil mi? İkinizin de hikayesi benim gözümden böyle olmadı.
Nasıl ya?
Konuşmamı ister misin?
Tabii ki.
Evet tabii.
Yani çok çırpıntı dediğin adam e, pandeminin başında tanıştığınızda pembe peluşun altında seninle mesajlaşıyordu. O koskoca dağ gibi adam ben şöyleyim böyleyim diye takılan şu vaziyetti yani. <laughs> Biriyle tanıştım falan diyor.
<laughs> Bir de senin şey tasvirin var ya, yüzüstü yatağa uzanmış, ayaklar havada.
Tabii tabii ayaklar havada. Acaba ne seviyor? Muse seviyor mu acaba? Gider miyiz konserine falan yatışı vardı yani.
Muse seviyorsa ben konuşmayı bitiririm. Net.
Evet ya.
Muse ne?
Evet. Ee, bir ilişkide o aynı olmayan Sevdiğiniz, sevmediğiniz, aynı şekilde düşünmediğiniz hikayelerin varlığına değineceğiz. İkimizin tek ortak noktası ikimizin de yay burcu olması. Onun dışında hiçbir ortak noktamız yok.
O kadar değildir ya.
Yok, hiçbir ortak noktamız yok.
Yok o kadar.
Seninle hiçbir ortak noktam olamaz.
O öyle hayal ediyor da bayağı ortak noktalarınız var.
Evet. <laughs> Yani yay olarak bile dandik yay. Yani otuz Kasım doğum. Kasım doğumlu yay olmaz arkadaşlar. Aralıktır yay.
Kasım doğumlu yaylar yorumlara yazabilir mi gereken cevabı?
E sekiz gün için evet yani aman istediğini versinler.
Ya buradaki tek
Ben hiç sallamıyorum. Net.
senin yükselenin değil.
Yay.
O yay, yaya yay.
Oo yay yay.
Kim daha çok yay tartışmaya
Ya
<laughs>
<laughs>
da yaya yaya. <laughs> Bu noktaya gelmiş. <laughs>
Ya gülüyorum ama.
Bu da gülebilir.
Ya gülüyorum ama bir daha yapmasın diye.
Gülüyor.
Yani
Tatmin olsun diye gülüyorum.
keşke.
Evet, bizim de ortak olmayan yönlerimiz var. Herkes gibi. Siz hayatınızın büyük bir kısmını metalci olarak geçirmişsiniz. on üç on dört yaşında başlamışsınız metal müziğe. Yok Metallica'sı senin, yok Slayer'ı benim, Manowar'ı senin, Rammstein'ı benim. Böyle akıp gidiyorsunuz. Bir noktada bir kadın hayatınıza giriyor ve diyor ki benim evimde Serdar Ortaç'ın posterleri vardı. Pitbull dinletiyor size. Böyle kalitesiz, böyle e, müzikle e, vokalin uyumlu olmadığı grupları sevmiyorum diyor. Ve o yok bayağı yani dedin.
Kalitesiz demiyorum. Sevmiyorum böyle grupları dedim, kalitesiz demem.
Böyle grupları da o böyle tırnak içinde ama.
Tabii tabii.
O böyle Metallica.
Ama ben bunu cesur buluyorum. Bazı insanlar sadece Metallica'yı sevmek havalı diye seviyorlar mesela.
Ama Metallica'nın Metallica olduğunu bilmeyen bir insan <laughs> neyi sevmediğini de bilmiyor.
Evet ya o
Hayır, işin kötü yanı Metallica'nın çok sevdiğim şarkıları var yani. <laughs> Tabii tabii.
savunulacak hiçbir noktan kalmıyor. <laughs> Yani tam savunmaya giriyorum.
Yani onda çok kabul ediyorum canım yani hani mesela Metallica'yı bir dinlediğimde sevmeyip başka bir dinlediğimde aa güzelmiş bu grup kim falan. <laughs> Her seferinde yeniden başlıyorum.
Ama öyle oluyor.
Buradan da anladığınız üzere aslında hanımefendi daha pop ağırlıklı.
Yok şuna geri dönmek istiyorum. Yani hiç mi mesela senin arabanda açmadık?
O. Ha, metal dışında
Kardeşim helikopter diye gezmedin mi yani? <laughs> Pırr yapmadın mı yani?
<laughs> kardeşim helikopter diye gezdim ben. <laughs> Ben bir şey yapmadım yani.
Tabii canım yani o en keyifli zamanlarımızdı.
<laughs>
E o çok iyiydi ya.
<laughs>
Ya arkadaşlar ben güzel olan bütün müzikleri dinlerim.
Okey oynarken yani hiç Serdar Ortaç dinlemedik mi?
Gerçekten. Okey oynarken hiç Serdar Ortaç dinledik.
<laughs> Taş olursun.
<laughs>
Ama hiç dinledi. Yani bu, burası hiç dinledi. Geriye kalanlar dinledi. Bir yazlığa gittik. Yazlıkta, o yazlığa da Kasım sonunda giderek gerçekten şov yapmıştık değil mi?
Kasım'ın ortası.
Gerçekten ya o fantezimiz neydi öyle gerçekten.
Evet, yani hani yani böyle yatış şeklimiz şu.
Donarak.
En altta ben, yorgan üstüne Özge, yorgan üstüne <laughs> Berna, üstüne annem.
<laughs>
<laughs> Ben e, her türlü iyi müziği dinlerim.
İyi müzik. Yani klasik müzik de dinlerim. Yeri gelir hip hop da dinlerim. Bu arada en sevdiğim parça bir hip hop parçası. Jump Around.
Hangisi?
Jump Around.
Hmm.
Tabii tabii.
Ha evet.
Yani ha, evet.
John. John. John falan.
Evet.
Tamam. Çok da uzatmayayım da. <laughs> Telifi yemeyelim.
<laughs> Sadece teliften değil. Keşke söylemeye devam etsen de bir dinlesek. <laughs>
<laughs> Yo yo telif var.
Yok yok.
Kuru biz söylersek.
Yok yok. Ben alırım müziği ya. Sen devam et ya Allah aşkına.
<laughs>
Yo yo telif var. Seni bu borcun altına sokamam. Param varsa yancıkta.
Bence House of...
<laughs> Biz hiç böyle bir aile değiliz.
Bitti benim için.
Hiç böyle değiliz.
Evet ya.
Gerçekten.
Abi terbiyem bozuldu.
Ben bozdum.
<laughs>
<laughs> Kapının arkasına gidip küfretmeye başlayacak Özge bana.
Bunu sıktı.
Konsept olarak mı yoksa?
Yok, şu anda sıktı.
Genel.
<laughs> Sıktı artık. Benim en büyük farklılık olarak gördüğüm şey bu. Senin vardır.
Oo benim. Oo.
<laughs>
Wow. Au. Benim
Milat
Şovu kes.
mesela
korun falan.
Şovu kes.
şey, yani çok var tabii de benim en çok böyle zorlandığım ve e, farklılık olarak gördüğüm <laughs> niye elini vuruyorsun masaya?
Şovu kes.
<laughs> Korkuyorum.
Evet resmen.
Metronom yapıyorum ona. <laughs>
Ee, mesela Mini'nin hiç şey kültürü yok. <laughs> Kültürü yok.
Kültürü yok.
Bunu kesip almış sadece.
<laughs> Mantar kültürü gibi. <laughs> Küçük Uğur duruyor.
Ne güzel gülüyorduk ya.
Ee, şey <laughs> bir yerde kardeşi olmam bile yetmiyor değil mi?
Yani. Yo bazen, bazen.
Birlikte yemek yeme, birlikte kahvaltı çok nadir, e, alışmamış.
Yani kahvaltıyı beraber yapmamak bir şey.
Ya hayır, aynı masaya oturma şeyin yok senin. Yani ya da bir masada yemek yeme şeyin yok. Onu çok ifade edemedim.
Ee, o zaman ben edeyim, sen dinle.
E, hayır.
<laughs>
<laughs> Hayır.
<laughs>
İktiza ederse ben <laughs> ben
Ne edersen?
Ne dersin?
iktiza
E, aa,
İktiza mı?
gerekirse.
son hareketi gördün mü?
<laughs> İktiza.
İktiza. <laughs> Siz kültürsüz köpekler.
Böyle bilmiş bilmiş de bir konuşuyor ya, bir de kültürsüz dedi.
Allah akıllı lafları.
Evet.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Bilmiş bilmiş konuşamaz. Böyle düzgün konuş.
Sebep?
Bak insanlar burada yetmiş milyon bizi seyrediyor.
yetmiş milyon.
İnşallah.
<laughs> Niye o, bu arada seksen milyonuz, niye on milyon seyretmiyor?
Hala bin dokuz yüz doksandayız.
Niye seyretmiyorsunuz oğlum?
Çok...
Niye abone seyrediyorlarmış ama abone olmamış o on milyon.
<laughs>
İzlemekten hoşlandığı saçma sapan videolar serisi. Yani hani bunlara adapte olmak mesela.
Ha. Ha, hemen bizimkini söyleyeyim.
Hani
Bizimki sivilce sıkma videolarına bayılıyor.
Siyah nokta ve sivilce.
rezalet bir şey ya.
Ya gerçekten böyle şey, gördüğüm anda kafamı çeviriyorum.
Nasıl oluyor?
Evet, özellikle mesela çok gerginsem, çok sinirliysem filan o e, sivilce sıkma, işte siyah nokta sıkma videoları böyle çok sakinleştiriyor beni.
Sürekli izliyorsun.
<laughs> Sürekli gergin demek ki.
Allah.
Kurcalama yani. Sen arkada dönen background'u bilmiyorsun yani.
Öf. Öf. Evet.
Arkada dönen background.
Arkada
Wow.
Yapacak bir şey yok. Yani peki bunları hani yadırgıyor musunuz?
grafik tasarımcı. <laughs> Hmm.
Orada bana bir laf şey yap.
Hayır hayır. Hiç yadırgamam ben.
Televizyon ya da video izleyen bir insan olmadığım için e, izlediği çok erkeksi şeyler var. Mesela işte katana yapımı e, ya da işte e, otomobil revi- revizyonu mu deniliyor ona?
Ha. Restorasyon.
Restorasyonu, e, modifiye vesaire onları izler.
Modifiye. Twitter akıyor.
E, beni rahatsız etmiyor. Oturup yanında izleyebilirim, soru sorabilirim.
Yani ben bıçak yapım videolarını çok seviyorum. Gerçekten özellikle böyle şeyler falan var. Demircilerin gerçekten döverek yaptığı, böyle keserek değil de döverek yaptığı şeyler. Ben bir konuşuyorum ya, illa bir şekilde burayı bozacak. Yani benim hayatımda güzel bir şey olmasın. Düsturu bu. <laughs>
Mesela benim şey var. Bu yeni son zamanlarda ve onlar bayağı tuttu yani. Hani herkes benim gibi şu anda. Böyle influencerların yeni kutu açılışı. Mesela şunu işte yeni açıyor, şunu şöyle şöyle yapıyor.
Hışır hışır.
A S M R, A S M R videolarına çok düşüyorum.
Yeni aklına geldi.
<laughs> Adı neydi?
Şuna şöyle şöyle şeyler yapıyor. A S M R.
<laughs> Hayır, A S M R deyince önceden...
<laughs> Böyle hışır hışır bir şeyler oluyor.
Hayır, A S M R deyince önceden...
Kımıl kımıl böyle.
<laughs>
Hayır.
Bu bakış açına bağlı. Mesela ben sen geldiğin zaman işte izlediğim bir şey varsa onu değiştirmen beni rahatsız etmiyor.
Ha.
Ee, ama ben senden değiştirmeni
Vallahi de bunu ilk kez duyuyorum şu anda. Yani hiç daha önce böyle bir şey konuşmadık seninle.
o anda şeyi düşünüyorum. Yani acaba hangi cümlelerimi kesip ne kalacak kabak gibi ortada.
Tane ne? Şimdiden editi niye düşünüyorsun?
<laughs> Çünkü, çünkü bok gibi kalıyorum orada her
<laughs>
<laughs> Ya kıyım.
seferinde.
<laughs> Biz evet bilmeyenler olarak.
Uzaydan görünen cümleler kuruyor. Uzaydan görünüyor. Bir Çin Seddi, bir bu. Gariplikle ilgili söyleyeceğim şey. Mesela bir elimi bir yere vurduğum zaman, bir parmağımı vurduğum zaman şöyle şeyler oluyor bende.
Hı. <laughs>
İlla aynı hissi diğer yerde de yaşayacağım.
Diğer dört parmakta da.
Ha.
Yani evet. Yani bunu vurdum. Şöyle diyelim. Vurdum. Sonra bunu vuracağım, bunu vuracağım, bunu vuracağım, bunu vuracağım. Burada da yüzüğümü de gösteriyorum. <laughs> Böyle vuracağım. <laughs>
Sivri cisimlere dokunma takıntısı.
Dokunamıyor musun?
Yok, dokunma.
Dokunma. Çok takıntım var aslında.
Başka ben varım hayatım. Ben komple sivri bir herif olduğum için <laughs> bana dokunuyor.
Bana da dokunmayın.
<laughs>
Aa.
Buradan küçük şerefsizlikler de yapıyorum.
Ben küçükken şey varmış mesela, delik bulduğum zaman
<laughs>
Hı.
böyle hani şöyle şöyle falan, ya karpuzun tepesine,
Ya. Of.
O da benzer bir takıntı benimkiyle.
musluklara falan böyle.
Evet. Yani annem geç doğurduğu için bunu acaba <laughs> bir sorun mu oldu diye düşünüyorduk ama değilmiş.
Yavrum ben çok ideal doğdum. Sen o ne alaka yani?
<laughs> Yanındaki insanı da aslında onunla seversin. Yani o belki sana gösterir, belki göstermez ama yani en nihayetinde Böyle bir şey var ve bununla yaşamak lazım, devam etmek lazım. Yani
Maksimum vereceğin tepki şey olmalı değil mi?
dua edersin ki mesela yani benim durumumdaysan sivilcen çıkmasın.
<laughs> Hayır zaten.
Yani
Ama şey hissedersin değil mi? Yani bu da bir cinsmiş ama seviyoruz falan gibi.
ya hayır, yani daha önceden bilseydim <laughs> başlar mıydım?
Bu zamana kadar hep şeyi konuştuk. Antin kuntin huylar ve hani görünce garipseyeceğin.
Hı.
Birlikte vakit geçirmenin bir üst seviyesine atlayınca, işte birlikte daha fazla vakit geçirme, aynı eve girince falan. Artıları neler mesela? E, antin kuntin artıları.
Onun için hemen onun adına şey yapabilirim. Mıncıklayabileceği bir şey buldum.
Bu gerçek bir şey ya.
Ya ve mıncıklamaktan müthiş keyif alıyor.
Gerçek bir şey.
Ve işin komik tarafı
Oha doğru. Aylardır bu soruyu kendime soruyordum ve hiç cevap bulamıyordum. Doğru.
Evet değil mi?
bayağı stres topu gibiyim ve stres topunun sadece bir yerinin mıncıklandığını düşünün. Yani şuram, yani kaba et değil, böyle göbek değil, bacağımla kıçım arasında bir yer. Ve yani altı aydır sadece burası günde en az altı kere falan mıncıklanıyor.
Kedi gibi.
Ya artık orası yer yaptı. Orada kas bitti. Yani
Ya tam bir drama queen, tam bir prenses ya.
öyle.
King değil, drama queen.
Yani <laughs> evet evet yani onlar prensesliğini biliyor artık. Yani bildiğin pembe Cinderella kostümüyle dolu dolu prenses. Yani hayal edin böyle şuralar karpuz kol, pes pembe.
Ay evet.
<laughs> Yani hani yüzüğünü gösterirken anlamışsınızdır zaten.
Robadan.
Aynen.
<laughs> Flörtöz de ama yani.
<laughs> Neler de biliyor.
Manita arasın diye ayakkabıyı orada
Modayı takip ediyorum.
E tabii tabii.
bırakıyor falan.
Tabii.
<laughs> Yani ki ayakkabı denetiyor falan kendine.
Tabii ben ki İzmir'e gider gitmez ayakkabımı bıraktım. <laughs>
Bebek su işte ya. Yani bir, bir erkek ne kadar bebeksi olabilirse benim sevdiğim adam o kadar bebek su.
Bebeksi.
Pe- Peki bebek su soruyor.
Bebek su.
O zaman ben de ne buldum? Hadi bakalım. Ben de bulduklarımı söylerim ama bulmadığım birinci şeyi söyleyebilirim. Bütün herkes de hemfikir kaş. <laughs>
Öp be.
Ne buldun da?
Ne bulmadığım belli, saç. <laughs>
Masa tenisi gibi.
Ha sen kel sevmiyorsun. Kel göbekli sevmiyorsun yani.
Seviyorum.
O zaman.
Ne bulmadığım o. Yani o prensesime sorup doğruyu söylüyorum.
Evet, ne buldum ben de? Doğru, doğru, doğruyu söyle. Ne buldum ben de?
<laughs> Bunu bulmuş olamazsın.
<laughs> Evet. Neden ben kadın? <laughs> Çabuk cevap ver.
Ya bir şey söyleyeceğim. Benim ilişkiye bakışım şöyle. Hani Bir sebep değil. Ee,
Çok değerli hissettiriyorsun şu anda beni. Yani
bak çok farklı. Yani hani ben senin kaşını sevdim, ben senin pamuk yanaklarını sevdim gibi bir hani materyal bir şey değil.
Ha.
Gerçekten bunları sevdim. Yani prensesliğini sevdim.
Tamam, reklamı geç, başka.
Ondan sonra mesela ilk
hayır, evet yani.
<laughs>
buluşmaya gelirken şey böyle heyecandan ölüyorum, tamam mı? Yani hani bir an önce gelsin istiyorum ilk buluşmada.
Oo.
Arıyorum, kahvaltı yapıyorum. Arıyorum, yani ölüyorum ama heyecandan hemen gelsin istiyorum ben.
Mesela sen, mesela sana diyor ya bende ne buldun diye. Ben olsam yirmi kere terk etmiştim. Ne demek ben buluşmadayım da kahvaltıda yani? Niye ben geldim o zaman?
Bir arıyorum işte bilmem ne Starbucks'tan kahve aldım <laughs> falan yani.
Şimdi evden çıkıyorum her şeyin sonunda.
Ya ne bak, keşke onları saklasaydım da bir gösterebilseydim size. Çabuk gelmedin, gevşeksin, yayık ayranısın diye anlattığı hikaye aslında şu. Ben yola çıktım. Osman Gazi Köprüsü'nden çıktığım andan itibaren iki yüz yetmiş dokuz, iki yüz yetmiş dokuz, beş yüz on sekiz, beş yüz on sekiz, bin yirmi lira ceza ödedim. Bak beş tane peş peşe. Yani ondan sonra bana diyor ki heyecanlı değildin, bilmem ne değildin.
<laughs>
İzmir, İstanbul yolunu iki buçuk saat, iki, üç saat değil ama iki, iki kırk beş.
Mol, o verdiğin kahvaltı, çay vesaire molalarıyla mı?
Yol iki kırk beş sürdü. Kahvaltıyla beraber dört.
Ya.
Çünkü hayatında görüp görebileceği en tatlı herif oraya doğru geliyor. Ve İzmir'e geliyor yani.
Ya neden atam gibi çıkmışsın <laughs> gibi İzmir'e çıkartma yapıyorum.
İz-, İzmir'e ilk çıkartmamdı o. Başka yoktu bende.
Ben minik geliyorum.
<laughs>
Ben minik kahvaltıdan sonra geliyorum.
Ben minik kahvaltıdan, çay molasından ve tuvalet molasından sonra geliyorum.
Tamam.
Ben minik biraz geç geliyorum.
Ben minik <laughs> cezaları ödedikten sonra geliyorum.
Birazdan geleceğim. <laughs> Ya o cezaların da ge- gelmesi. Ee, biz Berna ile buluştuk. Ondan sonra işte üç gün dört gün buluştuk. Ondan sonra ben geri döneceğim. İşte Starbucks'a girdim. Bir tane kahve aldım. Tam böyle hani rahat rahat böyle hiç basmadan. Çünkü acelem kalmadı artık. Öyle geri dönerim diye düşünüyorum. Tam Starbucks'ta durdum. Dilink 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 mesajlar yağmaya başladı. E-Devlet kapısına yazılan ceza falan diye. Ana!
<laughs>
Oğlum otele de bu kadar verdik. <laughs> Diye ben artık hesap yapa yapa İstanbul'a geldim ya.
Kah güldük, kah eğlendik.
Havasına, suyuna.
Biz kendimizce hikaye falan anlatmadık.
Ya Dadaloğlu ya. <laughs> İlla bir romantizme bağlayacak.
<laughs> Uğur oğlan der ki <laughs>
Diyor ki ben şimdi buraya listeyi koyarım. Koymuyor. Madde madde yazarım. Yazmıyor. <laughs> Evet yani niye zorluyorsun be adam?
Çünkü hatırlamıyor.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, likelamayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu en normal konuşmam oldu. Çok mutluyum. Yani bence zirvede.
Kes bunu.
<laughs> Bence zirvede bırakalım. Yani bu çok iyi. Sen hiç konuşma.
Bence de.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Şunu hala ısrarla yapacağım.
<laughs> Ben de Berna yapacağım.
Ben de mi iyi yapacağım?
<laughs> Şöyle.
Aa, bu kadar.
İnsan tek başına olunca hani kendisine bakmak, kendi sağlığına aman düşmeyeyim, aman işte ne bileyim bir yere vurmayayım falan filan gibi dikkat etmek zorunda kalıyor. Tek yaşıyorsun çünkü.
Evet.
Ama biri olduğu zaman böyle işte fişe takmamalar, prize salak salak şey sokmalar gibi.
Hayır hayır ama bak çok güzel söyledin ha. Bak ben mesela en çok şeyden korkarım. Ee, evde teksem eğer boğazıma bir şey kaçmasından.
Sakız çiğneyebiliyorsun yani artık.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Hayır ya. Hayır o, o değil.
Dakika.
Yani gerçekten ve bunu yaklaşık bir altı ay önce Twitter'da gördüm şey e, tek başınıza Heimlich manevrası.
Hemlik manevrası.
Heimlich.
Allah'tan ilk yardım sertifikam var da.
Zeytine güzel olur.
Bilelim de evet bir Heimlich.
Hemlik zeytin.
Heimlich.
Hemlik, hemlik manevrası.
Heimlich. Ben
Heimlich.
Hemlik manevrası. Bu konuda çok iddialıyım.
Hemlik şey mi yani?
tamam diyelim.
Türkiye'de bilinen adı.
Yani ben e, eğitimini alırken eğitimcilerin ifade tarzı
Ha, Türk telaffuzu yani.
Almanya'da.
hemlikti. Anlatanlar hemlik manevrası diye anlatıyor.
Stuttgart.
Hans dedi ki Heimlich.
<laughs>
Ne bileyim bilmiyorum.
Ne bileyim gülmedim çok tatlı ya.
Hans'a mı bana mı?
<laughs> Sana
Ne bileyim gülmedim.
<laughs> Sen sanki biliyorsun da hadi diyelim.
Lan eğitimini aldım.
ya sen gerçekten geri zekalı mısın ya?
Aynen.
<laughs>